Kırşehir'deki siyasi parti temsilcileri, siyasi parti liderleriyle görüşmelere devam ediyoruz. Ee, İYİ Parti İl Başkanı Sayın Müfit Göçen'in yanındayız efendim. Gündeme dair görüşlerini alacağız. Ee, Kırşehir ve ülke gündemine dair. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, Kırşehir'de Covid on dokuz gündemi yoğundu. Siz de içerisinde e, hangi nebzede bulundunuz? Gündemi kısaca bir alabilir miyim başkanım?
Maalesef bu konu e, tüm ülkemizde olduğu gibi Kırşehir'de de sıkıntı yarattı. Bizim en sonunda e, parti faaliyetlerimizi de askıya almak durumunda kaldık. Sadece telefonlarla, e, sosyal medya üzerinden haberleşerek ilişkilerimiz devam ediyor. E, insanlarımızı yakın takipte tutmaya çalışıyoruz. Ve e, çevremizden mümkün olduğu kadar birbirleriyle temas etmemesini, evlerinde kalmaları konusunda önerilerimiz oldu. Bu,
Uzak kaldınız ama başkanım e, aynı zamanda siz Millet İttifakı olarak belediyenin ortağısınız, iktidar ortağısınız. Kırşehir'de yerel iktidar ortağısınız.
evet.
E, ve bir yükümlülüğünüz var, sorumluluğunuz var. Bu sorumlulukları tam manasıyla yerine getirebiliyor musunuz? Faaliyetlerinizde aksama oluyor mu? E, siz belediyenin icraatlarından memnun musunuz?
Belediyemiz bu konuda özellikle Covid konusunda son derece duyarlı çalıştılar. Bizim oradaki arkadaşlarımız ellerinden geleni yaptılar. Bu konuda memnunuz. Yani e, dezenfekte etme çalışmaları yaptılar, caddeleri, yolları yıkadılar, binaları değişik yerlerde ilaçlama yöntemine gittiler. Değişik yerlerde ilaçlama sistemleri koyarak, kabinler oluşturarak ilaçlamalar yaptılar caddelerdeki insanlarımızı. E, tahsilatlar veya belediye işleri yürütürken mümkün olduğu kadar bu konularda e, sosyal mesafe dediğimiz güvenli mesafe konusunda da hassas davrandılar. Ayrıyeten en büyük sıkıntı Türkiye'de e, biliyorsunuz e, bir propaganda malzemesi olarak kullanmaya çalıştılar bunu. Niye böyle yaptılar hiç aklım fikrim almadı benim ama e, maske konusunda e, devletimizin bir yaklaşımı oldu. E, baktık e, maske konusunda e, son derece yetersiz, tutarsız bir çalışmalardan sonra bizim belediyemiz sağ olsun bu işe el attı ve şu anda Kırşehir'deki dağıtılan maskelerin çok büyük bir bölümünü bizim belediyemiz bunu temin etti. Belediyemiz bunu dağıtıyor ee, ve insanları sürekli uyarmaya çalışıyor. Özellikle biliyorsunuz belediyenin hizmetleri içerisinde Örnek veriyorum, cenaze hizmetleri var. Temizlik hizmetleri var. Yani bunlar hep hassas konular. E, belediye kendi işlerini aksatmadan mümkün olduğu kadar gayet güzel bir şekilde yürüterek bu insanların özellikle şu günlerde bu konulara biraz e, hassasiyet kayboldu, alışkanlık haline geldi. E, biraz daha rahatlamaya başladılar ama e, ilk günlerde çok ciddi şekilde tedirginlik vardı insanlarda. Hep evlerine kapandılar. Ama belediyemiz Allah için görevini hiçbirini ihmal etmedi. İşlerini aynen devam ettirdiler. Ama bu arada çalışanların ve vatandaşın sağlığı konusundaki gereken hassasiyeti de gösterdiler.
Evet, şu an ülke gündeminde de üniversite sınavına girecek öğrenciler e, gündemde. E, size de bu konuda şikayetler geliyor mu? Veya sizin parti temsilcileri, İYİ Parti temsilcileri e, sert tepki gösterdiler. E, Sayın Meral Akşener başta olmak üzere e, tepki gösterdiler. E, sizin bu konudaki görüşünüzde yakınlarınız var mı? Size gelen tepkiler var mı? Ertelenir mi tekrar üniversite sınavı?
Şimdi benim birinci derecede bir yakınım şu anda yok. Ama e, tabii ki partilerimizden insanlar var. Partilerimizden öte e, hemşerilerimiz var. E, şimdi devlet yönetmek farklı bir şey. Apartman yönetmek farklı bir şey. Parti yönetmek farklı bir şey. Bir evi yönetmek ayrı bir şey. Bunların hepsinin hesabı farklı farklı olması lazım. Bazı şeylerde ince hesap, uzun hesap yapılır. Bugün üniversite sınavları için bir ayda üç defa tarih değişiyor. seksen iki gün kala, seksen iki gün çocuklara diyorsun ki seksen iki gün sonra seni imtihana alacağım diyorsun. En son verdiğin karar bu. Ve son anda ben bunu elli dört güne çektim. Haydi toparlan diyorsun. Ya çocukların niye geleceğiyle oynuyorsun? Bunu kim karar veriyor? Biz bu konuda milli eğitimde e, bu işin uzmanları tarafından verilen bir karar olmadığını biliyoruz. Çünkü danışmadan, fikir almadan bir şey söyleme şansları yok, müdahale etme şansları hiç yok. Ama niye o koltuklarda oturuyorlar onu da bildiğimiz yok. Bunlar yanlış. İnsanların e, geleceğiyle ilgili, bu gelecek neslimizle ilgili, ülkenin geleceğiyle ilgili konularda çok büyük yanlışlar yapılıyor. Ülkemizin geleceğiyle ilgili zaten yanlışların içerisinde gidiyoruz. En büyük yanlış da bana göre en büyük yanlış dini konuların yanında, dini konuların yanında hukukta geri adım atılması, eğitimde geri adım atılması. Bunların telafisi çok zor.
Belki ekonomik olarak zarar ettiğimiz konular var. Çok ciddi zararlarımız var. Bunları temin etme şansımız var. Ama e, eğitimdeki zararları nasıl kapatacağız? Yani bu iktidar geldiğinden beri ya on iki on üç defa eğitim sistemi değişti. Hangisi doğru? Eğer yaptıkları değişiklik biri doğruysa ikincisini ne yaptılar? İkincisi doğruysa üçüncüyü ne yaptılar? E şimdi geldik on üçüncüye. E doğru mu? Yapılmasın bu. İnsanların istikbaliyle, gençlerin umuduyla oynamasınlar. Bugün en büyük tehlikemiz şu. Gençlerimize bu konuda herkes biliyor. Kendileri de açıklıyorlar bu konuda. Gençlerimizin geleceğini hep yurt dışında arama gibi bir düşünceleri var. Beyin göçü var. Gençlerimizi kaybediyoruz. Burada çok büyük hata yapıyorlar. Bu ülke bu gençler için var.
Sayın Başkanım, siz geçen senelerde büyük bir kampanya başlattınız. Oturma eylemleri, paneller yaptınız, etkinlikler yaptınız, imza kampanyası düzenlediniz. Şeker fabrikası e, satılmasın, özelleştirilmesin diye Kırşehir Şeker Fabrikası'nın önüne kadar gidip eylem yaptınız. E, o zaman da dediniz ki çiftçinin geleceğiyle oynanıyor. Şimdi söylediğiniz gelecekle oynanıyor gibi. Şeker fabrikası el değiştirdi ama üretime devam ediyor. E, orayla ilgili gelişme var mı? İstenilen gibi mi? Çiftçi bu konuda e, şikayetçi mi? Siz geleceğe, çiftçinin geleceğe kararıyor dediniz ama üretime devam ediyor.
Şimdi e, ben şöyle söyleyeyim her şeyden önce. Verilen her kararın içerisinde tek demi olarak düzgün çıkabilenler olabilir. Belli bir dönem düzgün işlediği görülebilir. Ama bizim ömrümüzde bir sene, iki sene veya on sene çok önemli bir süredir. on sene gibi bir ömür. Ama yaşam, insanların yaşamı boyuna bakarsak, bizim Cumhuriyet tarihimize bakarsak on sene çok da e, dikkat edilmesi gereken bir konu olmakla beraber kesin belirleyici de değildir. Şimdi bir iki sene güzel işlemler yapılabilir. Hedef ne? Amaç ne? Şimdi şeker fabrikasıyla asıl önemli olan konulardan bir tanesi şu. Sadece efendim şeker fabrikası pancar üretecek, şeker yapacak. İşte bunun ekonomik girdisi var, kar var, zarar var filan. Böyle bakılıyor bu işe. Bu iş öyle değil. Ben size çok basit bir örneğini vereyim. Ben şeker hastası bir insanım. Şeker hastasıyım ben. Ya bir süre önce ameliyat oldum ben. Kurtuldum ama. Günde dört tane insülin oluyordum. Bunun birincisi Diyabetten geliyor. Diyabet hastalığı. Bunun en büyük sebebi de şeker. Özellikle bu yediğimiz şeker glikozları, şeker glikozları toplumumuzun sağlığını bozduğunun gözünün önüne alın. Nüfusumuzdaki şeker hastalığı artışını göz önüne alın. Ve bizler özellikle bu bozulmanın, yanlış beslenmeler filan değişik konular, konular da var tabii etken ama asıl konu şekerle alakalı. Biz doğal beslenmediğimiz için toplumun sağlığı bozuluyor. Hepimiz şeker, birçok insanımız şeker hastası oluyor. Bu şeker hastası olunca devlete benim şekerden dolayı korkunç şekilde insülin kullanmamdan mütevellit devlete bir maliyetim vardı. Korkunçtu. Yani günde dört tane insülin oluyordum ben. Dört tane insülin oluyorsun. Sürekli bu konuda e, hastaneye gidiyorsun. Hastaneye meşgul ediyorsun. İnsülinin yanında insülin iğne ucu var. Doktor masrafı var. Bunun yanında değişik hastalıklara sebebiyet veriyor şeker hastalığı. Başta tansiyon olmak üzere gözünde, kalbinde, böbreğinde, ciğerinde her tarafında hastalıklara sebebiyet veriyor. Eğer bunların maliyetini de hesap ettiğimiz zaman işin aslı sadece şekerin pancardan şeker üretilmekle maliyetiyle kontrol ettiğimiz zaman tabii ki uyuşmayabilir. Ama bu diğer ek maliyetleri de üzerine koyduğunuz zaman bu işten devletin korkunç derecede ekonomik olarak zararı var. Toplumun sağlık açısından son derece sağlıksız bir toplum yetiştirme şansımız var. Biz bunları anlatamadık. Anlatmaya çalıştık. Anlamamakta direndiler. Sizin de bahsettiğiniz gibi biz bu konuyu gündeme getirdik. Biz meydanlarda toplandık, imzalar açtık, müracaatlar ettik, gittik, görüştük filan, anlattık. Ama yetkililerle o gün için Kırşehir'de söz sahibi olan milletvekillerinden, belediye başkanlarından, il başkanlarından, iktidarın il başkanları ve yardımcılarından bahsediyorum. Belediye meclis üyelerinden vesaire vesaire. Bir tane Allah'ın kulu yapılan işin doğru veya yanlış olduğuna dair bir açıklama hala gelmedi. Ben şunu söyledim. Belki biz yanlış bakıyoruz. Doğrudur. Deyin ki biz bu İ H özelleştirme yaparak doğru bir karar veriyoruz diye ben sizden özür dileyelim dedim. Yanlışsa bize yardımcı olun. Bu millete yardımcı olun. Bize değil yani. Bu milletin hakkını yedirmeyin. Birileri karar verdi diye size eyvallah demeyin.
Riayetli olun. Düzgün olun. Doğruyu yapın. Yani Türkiye şovlar ülkesi değil. Yani Türkiye'de şu anda şovları yaşıyoruz biz. En sonunda yapılan işte şu anda ellinin üzerinde elli beş tane açıklandı yanlış hatırlamıyorsam. Bir kırk diye biliyorduk, sonra elli beş olarak söylendi. Ülkeye biz tıbbi yardım gönderiyoruz.
Evet.
Gönderdiğimiz yardımlar kim? Bizim gelirimizin yaklaşık dört katı olan İtalya, üç katı olan İspanya. Biz bunlara tıbbi yardım gönderiyoruz.
Bu bizim daha büyük olduğumuzu göstermez mi başkanım?
Kendimizi kandırmanın büyük olduğumuzu ispat etme gibi yöntemi yok. Bizim ispat etmemiz için Türkiye'deki halkımıza yardımımızdan olur. Bu adamlar yüz milyonlarca dolar devlet olarak halkına yardım imkanları sağladılar. Bizim yaptığımız işi on dört milyon dolar. Onda da halkın hangi kesime nasıl dağıtıldığı konusunda tartışılır. E biz ne yaptık? O insanlar dükkanını açamayan, kirasını veremeyen, işine gidemeyen insanlara para gönderdi. Biz ne yaptık? Koronavirüste e, destek sağlamak için hava yollarındaki K D V'yi indirdik. Uçak biletlerinde. Biz ne yaptık? Efendim lüks binaların peşinatının işte beş yüz, yüzde seksenden yüzde doksana e, kredi payı oranlarını yükselttik. Dalga geçer gibi ya. Korona dediler. Belli müteahhitlere destek verdiler. Onların imkanlarını nemalanması için ortam sağladılar. Bunlar yanlış. Biz Amerika'ya malzeme gönderiyoruz. Amerika ertesi gün bizden malzeme aldıktan ertesi gün biz tıbbi malzeme yardımında bulunuyoruz. Amerika ertesi gün P Y D'ye, P K K'ya uçaklarla yardım gönderiyor. Biz kime yardım ediyoruz? Bunu ben kendime soruyorum. Bunu her vatandaşımızın kendisine sorması lazım. Kimliğini, siyasi kimliğini, düşüncesini bir kenara koyup düşünmesi lazım. Eğer yakınımızsa, eğer partilimiz olmasa bile bir tanıdığımız varsa yapmayın arkadaşlar demesi lazım, uyarması lazım. Yani bugün kararlar veriliyor. Şu maske işi ya komedi ya.
Maskeler çıktı, fiyatlar tavan yaptı, yasaklandı dağıtımı konusunda ben ayın yedisinde müracaat ettim internette. Ayın yirmi beşinde beş tane maske geldi. yedisinden yirmi beşine kadar. O günden sonra ne olacak? Şimdi işverenlere deniyor ki e, şimdi inşallah bu dün satış kararı çıktı, ne olacak bilmiyoruz. Allah'tan biz Kırşehir'de belediye veriyor da belediyeden temin ediyoruz biz. Ve bizim bu Millet İttifakı'nın Millet İttifakı'nın ee, sağlamış olduğu bir imkanlar bunlar. Ama Millet İttifakı'nın belediyelerine malum yardımlaşma konusunda son derece yasaklar geldi. İktidar Partisi'nde yok böyle bir şey. Daha önce Ankara Belediyesi yurt dışındaki ülkeler için yardım toplarken şimdi bizim kendi halkımıza yardım etmemizi imkanını engellemeye çalışıyorlar. Olmaz böyle bir şey ya. Yani bazı şeyleri e, Allah'a hesabını verilme, verilmesi lazım. Şunu unutmamak lazım. İyi bir Müslüman olmak için önce iyi bir insan olmanız lazım. İyi bir insan olabilmenin anahtarı da dürüstlükten geçer. Dürüst olmadığın sürece bazı sıkıntıları yaşayabilirsin. Zaten iyi bir insan olmaktan sonra onu iyi bir Müslüman olarak değerlendirmemiz mümkün değil. Meselenin özü şu, bizim insanlarımız iyi insanlardır. Yardımsever, hayırsever insanlardır. Yardımlaşmayı seven insanlardır. Bu konularda insanlara yardımcı olalım biz.
Evet başkanım. Son olarak Sayın Başkanım, Kaman halkına, Yeşil Kaman T V izleyicilerine ekstra e, tüm dünyadan takipçilerimiz de var. Söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Kaman e, bizim için özel bir yeri olan bir ilçemiz. Kaman'da böyle bir yayının başlatılması, Yeşil T V kanalıyla e, yayınların başlatılması, bu konuda sizin de emeklerinizi takdir etmemiz mümkün değil, etmememiz. Çünkü sizi önceden beri tanıdığımız bir arkadaşımızsınız. Ee, İnşallah başarılı olacaksınız. Kaman bizim için dediğim gibi çok önemli. Kaman'ın iyi bir yere gelmesi lazım. Elbette ki bizler Kırşehir'de yaşadığımız yerlerin en güzel yerler olmasını istiyoruz. Biz hizmet konusunda her şeyin seçimlerle bağlı olmaması gerektiğine inanıyoruz. Seçimler bittiği gün insanlar parti rozetini ayırt edebilmeli. O memleketin bir bireyi olarak çalışabilmeli. Bu bizim için Kaman'da aynı şekildedir. Kırşehir merkezde, atıyorum Boztepe, Akpınar'da. Aynı şekilde. Hiçbirinin birbirinden farkı yok. Önemli olan Biz bir yerlere gittiğimizde çok güzel gördüğümüz yerlere nasıl imrenerek bakıyorsak, bizim insanımız da o güzel yerlerde, öyle güzel ortamlarda yaşamayı hak ettiğine inanıyorum. Gelen insanlar bizim memleketimize de öyle baksınlar. Her şey Kaman'ın daha iyi olmasını isteriz. Her ortamda güzel olmasını isteriz. Biz Kırşehirliler olarak, Kırşehir'de yaşayan insanlar olarak Kaman'ın da her zaman yanında olduğunu, olduğumuzu söylemek isteriz. Ve Kaman'ı her zaman daha iyi yerlerde görmek isteriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere de.
Sağ olun.